Hani diyorlar ya, madem benim ne yapacağım kaderimde yazılı, o zaman benim suçum ne? Kardeşlerim, kader meselesinde hataya düşülen en önemli ayrıntılardan biri, kendi ilmimizle Allah'ın ilmini aynı zannediyor olmamızdır. Biz bir saniye sonrasını asla bilemeyiz. Allah ise gerçekleşmemiş hadiseleri de bilir. Malumunuz takvimlerde güneşin doğacağı saat yazılıdır. Peki güneş doğduğunda takvimde yazdığı için güneş doğdu diyebilir miyiz? Hayır. Peki ne deriz? Takvime yazan kişi yaptığı hesaplamalarla güneşin ne zaman doğacağını bilmiş ve yazmış. Yani o kişinin güneşin doğmasına müdahalesi söz konusu değildir. Aynen öyle de benim şu anda hür irademle yaptığım fiilimi o yazdığı için ben yapmıyorum. Rabbimiz yaptığımız bu fiili ezeli ilmiyle biliyor ve yazıyor. Bu yüzden kendi tercihlerimizin sonuçlarından dolayı kaderi suçlayamayız.